Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün muazzam bir strateji ile karşınızdayım arkadaşlar. Kanalımın geçmişine baktığınızda beş dakika, işte on beş dakika, yarım saat, bir saat, dört saatlik zaman dilimlerinde, bu saydığım zaman dilimlerinde gerçekten çok fazla strateji ve bu zaman dilimlerini kullanabileceğiniz çok fazla indikatör paylaştım. Ama günlük bazda veya biraz daha uzun vadede, e, kullanabileceğiniz herhangi bir strateji videosu yok kanalımda. Bu yüzden böyle bir, e, video çekmek istedim sizlere. Şimdi öncelikle, e, bu strateji üç adet indikatör barındırıyor ve bu üç adet indikatörün bir tanesini TradingView'un topluluk komut dosyalarında bulabilirsiniz. Geri kalan iki tanesini benden istemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani Telegram kanalımıza gelip benden kodları istemeniz gerekiyor. Neden bunu yapıyorum? Öncelikle ilk sebebi tabii ki Telegram kanalımın aktifliğini ve üye sayısını arttırmak istiyorum. Bu arada açıklama kısmından linkini bulabilirsiniz. İkinci olarak da istesem dahi YouTube'da herhangi bir şekilde kodları paylaşamıyorum. Hani Pastebin'le falan uğraşmak istemiyorum açıkçası. Telegram'dan gelip benimle, e, birebir olarak iletişime geçip isterseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde vereceğim ve tabii ki ayarlarını da sizlere göre beraber yaparız arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'i açıyorum. Ups. Yanlış açtık. Şöyle boş bir grafik açayım. Şimdi öncelikle yapacağımız ilk şey mum grafiklerinden, daha doğrusu grafik türlerinden Heikin Ashi'yi açıyoruz. Hiç bakmayın, hiç yorumlamayın bile ne olduğuna dair. Şimdi göstergeler kısmından ilk yapacağımız indikatör Trend Lines with Breaks. Ayarlarına gelecek olursak girdilerinden uzunluğu on iki, slope'u bir nokta bir nokta iki ve Show Only Confirmed Breakouts seçeneğinde tıklıyoruz. on iki, bir nokta iki, A T R, Show Only Confirmed Breakouts. Türkçe çevirisi var mı bilmiyorum ama sadece doğrulanmış kırılımları göster diyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Şimdi sadece şunu, şu indikatörü çalıştırsak bile burada saat vermiş. Şu an yüzde dört kârdayız. İşte burada al vermiş. yüzde on beşe kadar yükselme yapmış. Bir sonraki çizgi çizilene kadar.
Her neyse. Şimdi indikatörlerimizden bir tanesi bu. Bir diğeri Heikin, Heiken, Ashi, Algo Oscillator. Buna tıklıyoruz. Şöyle ben şunu varsayılan ayarları döndüreyim. Yanlış şey döndürdük. Şunu ayardan çevireceğim. Niye onu yaptıysam. Şöyle varsayılan ayarları sıfırlıyorum. Şimdi buradan şunları sekiz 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 olarak değiştiriyoruz. Buradaki mumların ve buralarda bazı alımların, daha doğrusu sinyallerin değiştiğini görebilirsiniz. Şu şekilde. Ben burada bunları sekiz yapacağım. Şunlara bakacak olursanız zaten mumlar değişiyor. Stillerden Candle'ı kapatıyoruz. R S I'yi kapatıyoruz. Long exit, exit, short exit, resistance level, support levels, upper Bollinger Band, lower Bollinger Band, R S I moving average, bunlar kapat, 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 kapat. Kapatıyoruz bunları. Heh, bunlar kalıyor. Mid range kalıyor. Evet. Şu an sadece bunlar açılıyor. Hemen bir özet göstereyim. Girdilerden üstler sekiz sekiz sekiz. Aslında çok fazla bir şey değişmeyecek gerçi bunları, e, yapmamız. Bunların hepsini kapattıktan sonra candle'ları açıyoruz. Stil ayarları da bu şekilde olacak arkadaşlar. Şu şekilde bunların hepsini görebiliriz. Kullanacağımız bir diğer indikatör hareketli ortalama. Moving Averages. Bu benim kendime ait bir indikatör. Aslında V I P üyelere özel kodlamıştım ben bunu ama hani zaten basit bir indikatör. Herkesin yapabileceği, herkesin erişebileceği tarzda bir indikatör. Bunları tabii ki ücretsiz vereceğim sizlere. Şimdi stratejimize geçecek olursak. Öncelikle Trend Lines with Breaks, yani buradaki çizgiyi çizen indikatörden al veya sat sinyali bekleyeceğiz. Şöyle diğer indikatörleri bir kapatalım. Görmüş olduğunuz üzere şurada bir sat sinyali verilmiş. Bekleyeceğimiz, yani, e, sat sinyali için veya herhangi bir işleme girmek için bekleyeceğimiz ikinci sinyal Heikin Ashi Algo'nun yeşil nokta üzerinden, daha doğrusu yeşil bant üzerinden bir direnç yemesi. Bakıyoruz ve bundan hemen bir önceki mum, illa aynı mumda olmasına gerek yok bu arada. Arada hani üç dört mum olsa dahi olur. Bir önceki mum buradan direnç yemiş durumda. E, buradan bir sat sinyali verilmiş. Hareketli ortalamalara bakacak olursak, ha işte şimdi asıl önemli yer burası.
Bir kırılım bekleriz. Yani hareketli ortalama şayet aşılırsa, ki burada aşılacak gibi, düşüşün derinleşeceğini söyleyebiliriz. Peki nereye kadar? Hani hocam nerede e, stop loss yapmamız lazım? Veya nerede bizim kar almamız lazım? Heikin Ashi algonun kırmızı veya yeşil noktasına göre short açtıysanız kırmızı nokta stop, yeşil nokta take profit kısmıdır. Long açtıysanız yeşil nokta take, stop loss, kırmızı nokta take profit alanınızdır arkadaşlar. Şimdi burada beklediğimiz nokta, hani iki mum öncesinde bu zaten ama şurada mor çizginin kırılmasını beklemek. Mor da burada görmüş olduğunuz gibi yirmi zaman dilimini, yani yirmi günlük hareketli ortalamayı temsil etmekte. Şimdi teker teker bütün birimlere bakacağım. Mesela burada sat vermiş. Aynı şekilde buradan bir direnç yemiş. Hareketli ortalama, yani mavi yedi zaman dilimlik hareketli ortalama kırılmış. Bir sonraki hareketli ortalamaya kadar yüzde dört nokta otuz yedi kar oranı vermiş sizlere short pozisyon için. Mana'ya bakalım. Sırasıyla hepsinden deneyeceğim böyle. Mesela burada S L P'deyiz. Sat sinyali vermiş. Burada sat sinyali gelmiş. Yani yeşil noktadan bir yeşil alandan bir direnç yemiş. Burada yirmi zaman dilimi aşılırsa artık burada hani yirmi dokuz doksana kadar buradaki R S I bölgesinin düşüşüne kadar, e, kar alabilirsiniz. Anlık fiyatlandırma bile hemen hemen yüzde bir nokta yirmi sekiz kar oranında. S X P'ye bakıyorum. Mesela burada sat sinyali vermiş. Aynı şekilde buradan gelmiş o sat sinyali. Bakıyoruz. yüzde iki nokta otuz üç kârdayız. Aşağı baktığımızda yüzde üç nokta yetmiş yedi kâra kadar düşmüş. Şimdi aynı şekilde sat sinyaline bakacağız. Gene Bitcoin'e gelelim. Bakalım yakınlarda herhangi bir, e, durum var mı? Ha, tabii ki öncelikle benim açıklamam gerekiyor. Şimdi, e, al sinyalinde durum bir tık farklı. Al sinyalinde buradaki Heikin Ashi'de şuradan alı açacağız arkadaşlar.
Şimdi Bitcoin'e baktığımızda burada bir buy verilmiş Trendline with Breaks'te. Ondan önce hemen burada bir al sinyali verilmiş. Hareketli ortalamalar aşılmış, hatta destek olarak çalışılmış. yüzde on altı nokta yirmi Bitcoin adına konuşuyorum. Kar oranı vermiş sizlere. Bunlar tabii ki e, mesela vadeli işlemlerde üç x beş x açıp beklemelik bir strateji bu. Çünkü doğrulanma süresi birazcık uzun. Hani tak bir günde yüzde on, yüzde on beş yükseliş yaptırmayacak size. Zaten aslında bakarsınız spot alım için daha uygun. Yavaş yavaş buradan e, diğer birimlere bakalım. Heh, şimdi çok güzel bir yere geldik. Şimdi S L P'de bakın aynı mumda al vermiş. Trendlines yani Lux Algo'nun indikatörü burada al vermiş. Heiken Ashi burada al vermiş. Güzel bir yükselme yapmış aslına bakarsanız. yüzde yirmilik yükselmişi ver, yükselmeyi vermiş size. Ama elli zaman dilimlik hareketli ortalamayı aşamadığı için hemen bir, iki, üç, dört, beş, hatta direkt şöyle bakalım. beş gün sonra bir sat sinyali vermiş. Yani yatay piyasaya tekrardan aslında sağlamış oldu kendisini. İşte hareketli ortalamaların önemini de burada görüyoruz. Buranın yani bu birimin çıkması çok güzel oldu. Aslında size gene kar oranını vermiş. Taktiği yüzde yirmi almışsınız. Yani almış bu birimi e, bakan kişiler. Ama kalıcı olmamış. Yani S L P zaten mesela buradan buraya yüzde işte yirmi dört zarar oranı uğratmış. E, tepeden baktığımızda e, buradan buraya yüzde kırk altı. Ne kaç gün arkadaşlar yani şuradan şuraya elli dört gün var. iki ayda yüzde elli zarar. Çok yüksek bir oran. Tekrar buraya gelmesi için yüzde yüz yapacak falan da filan da hacim girecek ona. Farklı yatırımcılar girecek. Saçma. Eğer yeşil yani yeşil çizgi aşılsaydı, elli zaman dilimi aşılsaydı çok çok güzel kar oranı verecekti sizlere. Mesela S X P'ye bakıyorum. Burada vermiş ama Heiken Ashi vermemiş. Yakında çok fazla e, işlem açılmamış açıkçası. Zaten bu birimde, daha doğrusu bu e, zamanda birazcık zor o.
Mesela burada saat sinyali örneği verelim. Buradan saat verilmiş. Bundan önce yeşil noktadan e, direnç yemiş. Buradaki indikatör bakıyoruz yüzde on yedi kar oranı. Vesaire vesaire arkadaşlar, fazla zamanınızı almayayım, demek istediğimi anladınız. Özetle hemen şunu söyleyeceğim. Al sinyalinde Heiken Ashi ve Trend Lines with Breaks indikatörünün beraber, yani üç dört mumluk bir farkla al sinyali vermesini bekliyoruz. Ve tabii ki hareketli ortalamaların aşılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Sat sinyalinde alttaki yeşil buluttan veya buradaki kırmızı alandan, onu da söyledim. E, söylemedim, unuttum. Buradaki kırmızı alandan da direnç yiyebilir, onu da söyleyeyim. E, öncelikle Trendline with Breaks'ten sat sinyali vermesini bekliyoruz. Bir sonrakinde buradan direnç almasını bekliyoruz ve tabii ki hareketli ortalamaların kırımlarının gerçekleşmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Ve ek olarak da açıklama kısmından da sosyal medya platformlarıma erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Telegram, Twitter ve Discord adresimi sizleri bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, görüşmek üzere.